Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda Counter Strike gündemindeki yeni hareketliliklere ve son gelen güncellemelere göz atacağız. Ama daha öncesinde küçük bir hatırlatma. Eğer Counter Strike içeriklerini seven biriyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Hadi videoya geçelim. İlk olarak Counter Strike'ın paket kaybı sorununa değineceğim. Önceki videomda da bahsettiğim gibi hala bu sorun devam ediyor. Birçok oyuncu, buna ben de dahil, oyun içinde paket kaybı ve lag sorunları yaşıyoruz. Bu sorun hala tam olarak çözülemedi. Reddit'teki birçok oyuncu da bunu gönderi olarak yayınlamaya devam ediyor. Profesyonel oyuncu olan Twistzz ise bu sorunu yine dile getiren bir başka kişi. Kendisinin söylediğine göre bu sorun sadece matchmaking, yani rekabetçi kısmında oluyor. Fakat seçkin oyun modu ve hatta Faceit'te oynayan kişiler de bu durumdan müzdarip. Ayrıca Twistzz on dokuz Ekim'de Twitter üzerinden paylaştığı bir gönderide Counter Strike'ın şu anki durumuyla ilgili bir gönderi yayınladı. Koşma ve ateş etme her zamankinden daha isabetli görünüyor. Belki de C S G O'yu unuttuğumuz için bize öyle geliyor da olabilir. Aynı zamanda oyunda network, atış sorunları, smoke kalktıktan sonraki görüntü sorunları hala mevcut. Smoke kalktıktan sonra hangi taraf görüş bakımından avantajlı anlamıyorum. Bu sorun da gecikmeden kaynaklı. Twistzz aynı zamanda oyundaki ping sorununu da dile getirmiş ve elli ping oynuyorsanız bu sorunların iki katına çıktığını belirtmiş. Ama buna rağmen oyundan hala zevk aldığını da ayrıca belirtmiş. Gelelim yirmi dört Ekim'deki güncellemeye. Bu güncelleme ile The Armory güncellemesiyle gelen F P S düşüşünün biraz daha önüne geçildi. Fakat hala cephanelik güncellemesinden önce aldığımız F P S'ten yüzde sekiz düşük bir F P S alıyoruz. Ayrıca dünkü güncelleme ile oyundaki Zeus'un bazı yerlerde animasyona girse bile oyuncuyu öldürmediği bir sorun daha giderildi. Bir başka düzeltme ise yanıltıcı bombada oldu. Vertigo haritasında bir açık sayesinde televizyonun üstüne yanıltıcı bomba attıktan sonra glitch yapabiliyordunuz. Bu sorun da ayrıca düzeltildi. Fakat güncellemeden sonra Vertigo haritasının belirli yerlerinde yine bu glitch'i yapabildiğimiz yerler bulundu. Şu an gördüğünüz üzere bu glitch'i T-Base'deki kabinlerin üstünde ve hatta Vertigo'nun yoldaş tarafında City Base'deki bu duvarda yapabiliyordunuz. Fakat yirmi beş Ekim'de gelen güncellemeyle de bu sorun da ayrıca tamamen ortadan kaldırıldı. Evet, yirmi dört Ekim'deki güncellemeye tekrar döndüğümüzde oyun içindeki eski Major Winner'ların gösterildiği tablo oyuna tekrardan eklendi. Ve son olarak Aim Punch dediğimiz animasyon bug'ı da oyundan tamamen kaldırıldı. Görünen o ki gün geçtikçe yeni bug'lar çıkmaya devam ediyor. Oyunun çıkmasından bir yıl geçmesine rağmen hala bug'lı fakat oynanmaz durumda da değil. Profesyonel oyuncu Karrigan da benimle aynı fikirde olacak ki kendi çektiği videosunda da şu sözleri dile getirmiş. C S G O harika bir oyundu. C S iki ilk çıktığında taktiksel potansiyeline bayılmıştım fakat oyunun kendisi mekanikler açısından C S G O'dan hala biraz daha kötü hissettiriyor. Fakat C S bir altıdan C S G O'ya geçtiğimiz döneme kıyasla C S ikinin şu anki durumu daha iyi. C S G O ilk çıktığı zamanlar oynanmaz durumdaydı. C S iki ise böyle değil diyerek C S ikinin şu anki durumundan memnun olduğunu belirtmiş. Evet, yirmi dört Ekim'de gelen güncellemeyi son bir haberle bitirelim. Güncelleme çıktıktan sonra açık kaynak kodlarında Danger Zone hareketlilikleri oldu. Gabefollower'ın paylaştığı bu kodlarda survival nokta creep damage adında bir dizin vardı. Bu dizinde survival ifadesi geçtiği için Danger Zone çıkarması yapılsa da verim Madencisi Pagu bu durumu düzelterek Dangerzone bekleyenleri bir kez daha üzdü. Pagu konuya şöyle açıklık getirmiş. Bu basitçe sunucu oyuncusu hasar ses kodunu paylaşımlı sunucu ve istemci koduna dönüştürülmesidir. Eski kodu yeni bir yere kopyaladılar. Böylece bu ve diğer hasar ses dizeleri ortaya çıktı. Anladığım kadarıyla bir dizini başka bir yere yapıştırdıkları için var olan dizinler tekrardan karşımıza çıkmış. Yani kısaca Dangerzone geri gelmiyor. En azından şimdilik. Gelelim son habere. Valve yirmi üç Ekim'de kendi anti-cheat sistemi olan Valve Anti-Cheat'i Counter Strike kaynak kodlarından tamamen kaldırdı. Fakat bu olaydan bir iki saat sonra tekrardan oyuna geri ekledi. Bunun nedenini tam olarak bilmiyoruz fakat bir kullanıcı Valve'ın bazı etkileşimlerini hile karşıtı ile değiştirdiğini fark etmiş. Tabii ki de asıl nedeni hakkında hala bir bilgi yok. Counter Strike'ın hile durumu yine bildiğimiz gibi fakat ilk zamanlardaki kadar da kötü değil. Evet, bu haberle videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda Counter Strike'ın gelecekteki potansiyel haritası olan Cache'e değineceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, esen kalın.